Microsoft 365 uygulaması tüm favori üretkenlik uygulamalarınıza ve içeriklerinize ev sahipliği yapar. Nerede olursanız olun, içeriğinizi tek bir yerde bulabilir, oluşturabilir, paylaşabilir, erişebilir ve kaydedebilirsiniz. Şimdi iş için ayarlayalım. Mobil cihazınızda uygulama mağazanızı açın ve Microsoft 365'i arayın. Uygulamayı yükleyin ve ardından açın. Microsoft 365'inizle uygulamada oturum açın, kullanıcı adı ve şifre ve bildirimleri açın. Son olarak başlamak için belgeleri oluştur ve düzenleyi seçin. Microsoft 365 uygulaması OneDrive'ı içerir ve Word, Excel ve PowerPoint gibi popüler uygulamalardaki tüm belgelerinizi bu uygulamaları tek tek yüklemenize gerek kalmadan açıp düzenlemenizi sağlar. Ya da aynı popüler uygulamalarla sıfırdan belgeler oluşturun. Son olarak Outlook'un yanı sıra Teams gibi ek uygulamaları yüklemek için uygulamaları kullanın. Yükledikten sonra uygulamalarınızı doğrudan Microsoft 365 uygulamasından başlatabilirsiniz. Copilot, Capture gibi diğer özelliklere de göz atın. İşte bu kadar. Microsoft 365 uygulamasıyla çalışmaya hazırsınız.